E Y T'li olmadan da on yılda emeklilik mümkün. S G K'dan bin sekiz yüz gün prim şartıyla emeklilik duyurusu. Sosyal Güvenlik Kurumu, S G K erken emekli olmak isteyenler için kritik bir duyuru yaptı. E Y T'siz on yılda emekli olmak isteyenlere bin sekiz yüz gün prim şartıyla fırsat sunuluyor. S G K erken emeklilik şartları ve başvurusu nasıl yapılır? Türkiye'de milyonlarca çalışanı yakından ilgilendiren gelişmeler yaşanıyor. on dört Mayıs seçimleri öncesinde emeklilik sistemiyle ilgili yeni düzenlemeler gündeme geldi. Emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T yasasıyla birlikte yaklaşık iki buçuk milyon kişi emeklilik hakkına kavuştu. E Y T'li olmak için sigorta başlangıç tarihi ve prim günü şartları önem taşıyor. E Y T şartlarını taşımayanlar için de farklı formüller ile erken emeklilik fırsatı bulunuyor. Belirli koşullara uyan sigortalı çalışanlar on yılda emekli olma imkanı elde edebiliyor. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası sigortalılarda prim gün şartı milyonlarca kişi için engel teşkil ediyor. on yıl erken emeklilik formülünde ise bazı özel durumlarla emekli olmak mümkün hale geliyor. S G K bin sekiz yüz prim günüyle emeklilik şartı. Erken emeklilik imkanını kullanmak için sigortalı çalışanın belirli seviyede iş gücü kaybı yaşaması gerekiyor. Bu kapsamda en az yüzde altmış iş gücü kaybı yaşayanlar, en az bin sekiz yüz prim gününü doldurduklarında yasaya göre emekli olabiliyor. S G K mevzuatlarında malulen emeklilik olarak geçen bu imkanı kullanırken tamamlanması gereken gün sayısı en az beş yıla denk geliyor. on sene sigortalı olma şartının sağlanması ve engel durumu oluşması halinde erken emeklilik imkanı bulunuyor. S G K mevzuatlarına göre tüberküloz, A I D S, organ yetmezlikleri, beyin felci, Parkinson, kanser gibi çeşitli birçok hastalık erken emeklilik için geçerli sayılıyor. Malulen emeklilik koşullarına uyanlar bin sekiz yüz prim günü ile emeklilik hakkına kavuşabiliyor. Sigortalılara erken emeklilik imkanı. on dört Mayıs seçimleri öncesi milyonlarca kişiyi emeklilik hayallerine kavuşturan düzenlemeler hayata geçti. Bunlardan biri olan E Y T kapsamında yaklaşık iki buçuk milyon kişi emeklilik hakkı elde etti. Ancak E Y T'li olmayanlar için de on yılda emeklilik hakkı veriliyor. S G K duyurusuna göre bin sekiz yüz prim gününü dolduran ve yüzde altmış iş gücü kaybı olanlar, sağlık raporuyla birlikte emeklilik başvurusu yaparak emekliliğe ayrılabiliyor.